Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçi gen nokta com sitesi sayesinde Instagram'da ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi, beğeni, yorum, izlenme, kaydetme, gönderme hilesi falan yapabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Dostlarım bu site sayesinde gerçekten bunların hepsini hızlı ve güvenilir bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Dostlarım size direkt sitenin linkini bu videonun açıklamasına verdim. Hemen tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt siteye atacaktır. Gördüğünüz gibi bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi Instagram takipçi ve Instagram beğeni kazan. Şimdi dostlar bu siteye bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Instagram hesabınız varsa arkadaşlar gidip hemen bir tane profil koyup geliyorsunuz. Yoksa da gidip hemen bir tane fake hesap açıp geliyorsunuz. Açtığınız fake hesaba da bir tane profil resmi koyuyorsunuz ki daha fazla takipçi kazanabilelim. Şimdi geldikten hemen sonra arkadaşlar bakın yukarıda mavi giriş işareti var. Hemen tıklıyorsunuz ona. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt giriş ekranı açıldı. Burada da önemli uyarı var, okuyabilirsiniz. Resimli hesaplarla giriş yaparsanız takipçi ve beğeni kredisi, kredisi düşük verecektir. Daha fazla kredi kazanmak için resimli hesaplarla giriş yapın. Gördüğünüz gibi yani açtığınız fake hesabın e, profil resmini koyun ki daha fazla takipçi kazanabilelim. Şimdi dostlar ben de bir tane fake hesap açtım. Hemen açtığım fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini buraya yazıp geliyorum. Şimdi dostlar kullanıcı adını ve şifresini yazdım, giriş yapa tıklıyorum ve giriş yapmasını bekliyorum. Siz de aynen böyle yapıyorsunuz dostlar. Bakın böyle bir hata verecektir. Giriş yapa tekrardan basıyorsunuz. Direkt gördüğünüz gibi giriş yaptı. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizleri direkt sitenin ana sayfası direkt karşılıyor. Burada da arkadaşlar bakın nasıl yani burada beğeni var, takipçi gönderme var, yorum, izlenme, kaydetme, görüntüleme, bunların hepsi zaten burada gözüküyor gördüğünüz gibi dostlarım. Şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar ilk önce nasıl takipçi gönderebileceğiniz, ama siz isterseniz diğerlerini de kullanabilirsiniz. Bakın burada dostlar üç yüz elli yazıyor. üç yüz elliye, üç yüz elliye bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar bu sekme açıldı. Burada dostlar hemen e, buraya arkadaşlar kendi kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kendi kullanıcı hemen adınızı yazıyorsunuz. Mesela ben Alteri LAZY Game Alteri yazıyorum. Sonra kullanıcı bula tıklıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hesabımı buldu. Hesabımı bulduktan sonra bakın burada on beş yazıyor. Bu on beşi siliyorum arkadaşlar. Buraya üç yüz elli yazıyorum. Neden? Çünkü üç yüz elli takipçi gönderme hakkım var. Bu hak da arkadaşlar yani tek seferlik değil. Her saat başı yani günde yirmi dört saat yirmi dört defa gelip buradan kendinize takipçi gönderebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan gönderim başladı tıklıyorum, gönderiliyor. yüz yirmi saniye içerisinde arkadaşlar üç yüz elli takipçim de gönderilecektir. Her neyse. Şimdi burası biraz uzun olduğu için hızlandırıyorum burayı. Hemen geliyorum yani gönderilsin geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç yüz elli takipçimiz de sorunsuz bir şekilde gönderildi. Bakın gönderim tamamlandı dedi ve arkadaşlar ben zaten göndermeden önce de söyledim. Yani her saat başı gelip buradan kendinize takipçi gönderebilirsiniz. Yani dünyanın en iyi sitesi, ücretsiz sitesi diyebilirim. Her neyse dostlarım, takipçi gönderdikten sonra kendinize gidip kendinize yani artık hava mı atacaksınız, arkadaşlarınıza mı göndereceksiniz? Böyle yapacaksınız, öyle yapacaksınız, sizin keyfinize bağlı. Ben sizlere gösteriyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz. Artık ne yapacaksınız siz bilirsiniz. Bakın burada beğeni de var, yorum da var, izlenme de var, görüntüleme de var, story kaydetme, kaydetme, gönderme falan filan, görüntüleme hepsi var. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de güzel bir yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.